Evet arkadaşlar, çorap yapımının üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Çorabımızı yapıyoruz. bir ve ikinci bölümü bittiğinde şu B C K'yi bitirmiştik. bir ve ikinci bölümün çekiminde bu harfleri bitirmiştik. Sonra bir sıra siyahı ördükten sonra siyahı örerken arkadaşlar beyaz ipimizi yanımızda götürerek, götürerek örelim. E, Çünkü burada tek bir sıra siyah örülmüş. Ondan sonra e, bu sütunları örüyoruz. Şurada direkleri. Bunlar da bir siyah ve bir beyazdan oluşan direkler. E, bunlar da altı sıradan oluşmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Bunu ördükten sonra sonra bir ter, bir e, siyah bir beyaz örgü olan işte bu model ortaya çıkıyor onu yaptığımız zaman. Sonra siyahı beyaz, beyazı siyah çevirdiğimiz zaman bu model ortaya çıkıyor. Bunu herkes bilir. Önceki bölümde bir ters bir düz demişim şu bölüme. Onu yanlış söylemişim. Bir beyaz bir siyah örerek yapılıyor bu model. Bunu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra örmüşüm. Sonra tekrar direk örmüşüm. Şu bir siyah direk, bir beyaz direk. Bunu da dokuz sıra örmüşüm. Ondan sonra tekrar bir beyaz bir siyah olan modelden örmüşüm. Bunu dört sıra ördükten sonra bir, iki, üç, dört sıra ördükten sonra arkadaşlar e, topu kesmeye başlamışım. Topuğu o, o zaman kesiyoruz. E, yani bu modeli dört sıra ördükten sonra topuk keseceğiz. Şurada e, topu keserken şunları da sayarak hareket edebilirsiniz. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane beyaz örmüşüm. Beyazları saydım sadece. Şimdi topuk keseceğiz arkadaşlar. Topuk keserken arkadaşlar ön tarafa hiç dokunmuyoruz. Ön taraf istediğimiz yerde kalıyor. Siz arkadaşlar buranın büyüklüğünü ayaklarınıza göre ayarlayın. Giydiğiniz zaman kime yapacaksınız ona göre ayarlayın. Şunları daha kısa tutabilirsiniz. Çok uzatmayabilirsiniz. Daha büyük ayaklara daha çok uzatabilirsiniz. Ondan sonra şu şiş üzerindeki ilmek sayılarını çoğaltarak daha büyük ayaklara da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar topuk keserken şu topuğu oluştururken arkadaşlar ön taraf olduğu gibi şişlerin üstünde bekleyecek. Bura bekleyecek. Beklerken biz bunu arka tarafta bunu yapmaya çalışacağız. Arka tarafa dönüyoruz. Şimdi arkamızı nasıl ayarlayacağız arkadaşlar? Ee, şurada gördüğünüz gibi direklerimizin siyahı bir tanesi, siyahın bir tanesi bu tarafta, bir tanesi bu tarafta. Onları ön taraftaki şişimin üstüne alıyorum. Sadece siyahı. Beyaz direk kalacak. Arka tarafta kalacak. Diğer şişime de aynısını yapayım. Şuraya Ve ön tarafı ön tarafa siyahı alıyorum. Arka tarafta böyle beyaz direk sütun kalacak, şu direk şerit diyordum daha önce. Arkadaşlar şimdi ne oldu? Burada o on bir ilmeğim oldu. Biliyorsunuz her şişimin üstünde on iki ilmeğim vardı benim. Var. Şimdi siyahların birini ön şişe aldığım için arkada on üç ilmeğim oldu. on üç on üç. Bunlar da on bir on bir oldu. Şimdi arkadaşlar topuk kesiyoruz. Topuk keserken dediğim gibi ön tarafa hiç dokunmuyoruz. Bütün her şeyi arkada yapacağız. Arkada kurallara uyarak yine bu şu deseni uygulamaya devam ederek arkayı şuradaki, şu an ben burada beyazlarım kaç taneydi? Beyazları sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki beyazım var. on iki beyazım varken topuk kesmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ilmekte topuk kesmeye başlamışım. Sonra on iki, on üç, on dört, on beş, on altı oluncaya kadar arkayı büyütmeye devam edeceğim. Nasıl devam edeceğim onu göstereyim. Sadece arkada büyütme işlemi yapacağız. Şöyle beyazımı örüyorum, beyaz şeritimi. Yani normal örgüme devam ediyorum ama sadece arkada. Önde hiçbir şey yapmayacağım. Modelime devam ediyorum. Modelde bakıyorum. Biliyorsunuz en baştaki ilmeğe bakıyorum, modelin ilk ilmeği. Şu siyah bir kere örülmüş. İkinci e, siyahı örüyorum. Bakıyorum bu siyah bitmiş. O zaman beyaz. İkinci de bu da beyaz yeni başlamış. İkinci beyazı. Bu şekilde birer tane kaydırarak şimdi bir iki siyah iki beyaz devam ediyoruz. İki siyah, iki beyaz ve orta kuralımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Ortada hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Tekrar mesela ortaya şu anda üç dört tane siyah gelecek. Önce iki tane siyahla siyah varmış. Şimdi dört siyah olacak. Şimdi bir siyah daha yapıyoruz. Evet, dört siyah olduktan sonrası kolay. iki beyaz, iki siyah.
İki beyaz. Sonda bir siyahım vardı. Siyahı iki, ikilendi böyle. Siyah bitti. Tekrar iki tane beyaz şeritimi örüyorum. Ve arkadaşlar ön tarafta dediğim gibi hiçbir işim yok artık. O yüzden siyah devam ediyorum. Arkayı yapmaya devam ediyorum. Ters taraftan yapacağım bu sefer. Bir sıra ters, bir sıra düz olarak arkayı yapmaya devam ediyorum. Yine modeli devam ediyorum uygulamaya. Siyah bitmiş. Şu beyaz beyaz olacak. İlk başta beyaz, beyaz. Sonra siyah, siyah, beyaz, beyaz, siyah, siyah. Ortada ne yapacağız? İki tane beyazımız oluyor bu sefer. Bir beyaz. Şimdi arkayı tek şişin üstüne alma, al, alabilirim. Şunu bırakıyorum. Tek şişin üstünde yaparsam daha kolay olur. Bakın dikkat ederseniz kurallara dikkat ettiğiniz zaman her zaman bura nasıl başlamışsa burada öyle biter. Bakın dört tane beyazım var başta. iki tane sütuna ait, iki tane de modele ait. Burada aynı o, o şekilde başlar, o şekilde de biter. Şimdi arkadaşlar burayı aynı bu şekilde bir sıra ters bir sıra düz örerek şuradaki sayıyı tamamlayacağım ben. Şurayı tamamlayacağım. Hiçbir değişiklik yapmayacağım. Bir sıra ters bir sıra düz modelimi uygulayarak şu topuğun şurasını yaparken size tekrar göstereceğim. Siz de burayı sayısını ayağınıza göre ölçün. Ne zaman bittiyse orada durun ve orada beraber topuk keselim. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Siyah siyah, beyaz beyaz.
Orta iki siyah geldi. Bir siyah, bir sıra ters, bir sıra düz yapmam gereken sıradayım. Daha bitmedi. Size biraz daha göstereyim dedim. Ne yaptığımı anlayas, anlamanız için. Böyle bakın arkadaşlar. Ön taraf bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi bura bekliyor. Ön taraf, arka tarafı örmeye devam ediyoruz. Bu topuk bu şekilde kesilir işte arkadaşlar. Devam edeceğiz şimdi. Benim bura on altı. Şura on altı olduğu için on altı beyaz. Sadece beyazları örüyor, sayıyorum. on altı beyazım var. Burada da şu an on beş beyazım oldu. Burayı da on altı yapayım. Görüşelim. Evet arkadaşlar, sayımı ayarladım. Topuğumu, şu topuğu artık bu topuğun şurasını yaptık aslında. Şurasını. Şurasını yaptık. Şimdi kesim yaparak şurasını yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz burasını yapacağız. Aynı arkadaşlar, patik yaparken topuk kesiyoruz ya. Topuk keserken ortada belli bir ilmek sayısı bırakıyoruz. Ben de bıraktım. Bakın şu ortada şu iki e, filketenin arasında on iki tane ilmek bıraktım. Bu on iki ilmek arasında git gel git gel yaparak baştaki şurada beş ilmeğim burada var. beş de şurada kaldı. Bu kalan ilmekleri kese kese bir sıra ters bir sıra düz öre öre gidip geleceğiz. Şimdi yaparken daha iyi anlayacaksınız. Yine ön tarafla hiçbir işimiz yok. Ön taraf bekleyecek. Arkada topuk kesmeye, kesmeye devam edeceğiz. Evet, devam ederken gidiyoruz. Şimdi başta beş tane ilmeğim var. beş tane ilmeği örüyorum. Yine e, bu modeli uygulamaya devam ediyoruz. Modelimize devam ediyoruz. Mesela bu siyahı bir defa örmüşüm burada. Siyahın ikinci sırasını öreceğim. Diğer siyah bitmiş. Beyaz. iki beyaz. Bir beyaz. iki beyaz. Evet, şimdi arkadaşlar kesmem gereken ilmek burada. Şu filketeni çıkartabilirim.
Şimdi arkadaşlar şunu bir tanesini almadan önce şu on iki ilmekten şu en başı onunla bunu keserek örmeye devam ediyorum. Örerken sıradan ilmeği mi yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Beyazın bir tanesini yapmam gerekiyordu, yaptım. Şimdi bu siyahın siyahını örüyorum. Bu siyah bir siyah olacak. Gördüğünüz gibi. Bu beyaz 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 siyah siyah, yine ortadayız. Ortada siyahlar yine dört siyah olacak bu sefer. Böyle yapıyorum. İpimi at-, arkaya atarak gidiyorum. dört siyah yan yana geldi. Sonra beyaz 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 beyaz, sonra siyah ve kesmem gereken ilmeğe geldim. Kesme yapmam gereken ilmeğe geldim. Bu filketeni de çıkarıyoruz. Şunu bir tane kesiyorum. Aynı şeyde patik yaparken topuk kesiyoruz ya, onun gibi yapacağız. Siyahı kullanacağım şu an. Siyah, siyah. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra dönüyoruz. Bu baştaki şurada kalan ilmeklerle şuradaki ilmekleri kese kese burayı bitireceğiz. Her sırada bir tane kesim yaparak devam edeceğiz. Ama modelimizi de uygulama, uygulamaktan vazgeçmeyeceğiz. Siyahmış bakın, ilk baştaki siyah. İkincisi beyaz beyaz. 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 Siyah. Siyah. Bakalım ortaya da iki tane beyaz denk geldi. Beyaz. Beyaz. Siyah. Siyah. Beyaz. Kesmem gereken ilmek zaten belli oldu, olmuştur. Örerken karşınıza çıkacak. Bakın şu ilmekle kesim yapıyorum. Hatta sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Evet. Kesme yapıyorum. Kesme yaparken hangi rengi kullanmam gerekiyor ona bakıyorum. Beyaz beyaz, siyah siyah, beyaz beyaz, siyahla kesim yapacağım. Evet. Siyahla kesimi yaptım. Tekrar dönüyorum.
İlk baştaki ilmeği örmeden alıyorum. İkincisi beyaz olacak. Şunu çekeyim güzelce. Sonra siyah siyah. Bakın kurallarımızı, şeylerimizi bozmuyoruz. Modelimizi bozmuyoruz. Modele devam. Beyaz beyaz. Bu da beyaz. Ortada dört tane beyazımız oluşuyor. Siyah siyah, beyaz ve kesim yaparak diğer beyazı da bu şekilde oluşturuyoruz. Tekrar dönüyoruz. Bu baştaki ve sondaki ilmekler bitene kadar arkadaşlar, şunlar bitene kadar kesmeye devam ediyoruz. Beyaz, siyah siyah, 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 beyaz, evet, kesmeyi bu sefer beyazla yapıyoruz. Evet, bakın burada iki tane kesmem gereken ilmek kaldı. Burada da üç tane. Bunları da keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi topuğumuz olmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada çukurlaşma oluştu. Topuğumuz olmaya devam ediyor. Yine en baştaki ilmeği örmüyoruz. Kesmeye devam ediyoruz. Siyah, beyaz, beyaz, siyah, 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 siyah. Ortada silahları yaptık. Şimdi iki beyaz, bir siyah, bir kesme daha. Kesmeyi, son kesmeleri yine beyazla yapın. Çünkü şeride denk geldi. Şeride denk geldiği için son kesmeler her zaman yine beyazla olsun.
Beyaz şeridimiz vardı ya başlarda, onlara denk geldiği zaman. Şimdi kesme bitti arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet. Bakın kesme bitti. Topuğumuz oluştu. Bu şekilde bir topuk oluştu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şuralardan, şuradan kestiğimiz beş tane ilmek oldu ya, beş buradan beş buradan kestik. Onları şu aşağıdan toplayacağız. Tekrar geri toplayacağız. Bu bilek kısmı oluşacak buna yaparken. Şuralar oluşacak. Burada bileği kalın olanlar daha fazla ilmekler toplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buradan beyaz ipim de yanında gelmesi için şu şekilde ilmek toplayacağım. Evet arkadaşlar, ilmek toplayacağım. Buradaki modelim neydi? Biz, biz siyah bir beyaz model uyguladığım için tekrar burada da bir siyah bir beyaz. Önce şu şeritin beyazını alalım. Hayır, onu almayalım. O zaten bitti. Bir şekilde ördük. Bir siyah bir beyaz. Bir beyaz. Biraz aralıklı alacağım çünkü beş tane ilmek bana yetecek. Buraya beş ilmek sığdıracağım. Bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir tane de siyah alayım. Tamam, beş tane ilmek aldım bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi örmeme devam ediyorum. Öbür tarafa gidiyorum. Yine şimdi ön tarafı artık örmeye başlayabiliriz. Ön taraf örülmeye devam edecek. İki tane başta şeritim var bakın. Şeritimi yine siyah. Beyaz şerit. Yine beyaz. Şimdi burada bir siyah bir beyaz örüyorduk ya, o kurala devam ediyoruz. Siyahı beyaza çeviriyoruz. Beyazı siyaha çeviriyoruz. Bu modeli burada uyguluyoruz.
Beyaz şerite geldim. Beyaz şerit beyaz. Siyah şerit siyah. Şimdi arkadaşlar bu tarafta ip toplayacağım. Şimdi bu tarafta ip toplayacağız arkadaşlar. Yine beş tane ilmek toplayacağım. Bir beyaz, bir siyah şeklinde. Şimdi bir, bir tane beyaz alalım. Bir tane siyah alayım. Bir beyaz daha. Bir siyah. Dört etti. Bir tane daha. Evet. Beş tane daha ilmek aldım. Sonra arka kural artık bitiyor arkadaşlar. Arkaya, arkayı da bir siyah bir beyaz şeklinde artık burayı da bu düzeni bozuyoruz arkadaşlar. Bir siyah, bir beyaz, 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 Evet. Devam ediyoruz. Yani burayı artık normale döndük ve, ve arkada artık aynı modelle devam edeceğiz. Biraz ben bir iki sıra öreyim. Arkadaşlar şişleri yine on iki on iki ayırın. Ben öyle ayırdım, bakın hepsini on iki on iki ayırdım. Yine eski haline getirdik. Şeyden sonra, topuktan sonra. Ön taraf zaten belliydi. Arkayı da ayarladım. Her şişin üstüne on iki tane koydum ve e, örmeye devam ediyorum. Bir ters bir düz şeklinde bu sırayı arkada önde aynı modeli uyguluyorum. Şeritler yine şerit olarak devam edecek. Şu başlardaki şeritler devam etsin. Zaten arkadaki şerit bitti. Topuk yaparken kesildi bir tanesi. Beyazın biri kayboldu. Şurada alttan aldığımız ilmeklerim var. Onu da modele dahil ediyorum. Siyahı, beyazı siyah, siyahı beyaz. Bu alttan alma ilmekleri daha da fazla da alabilirsiniz. Bileği kalın olanlar daha çok ilmek aşağıdan alabilirsiniz. Ee, ayağınızın bileğine göre çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde siyahlar beyaz, beyazlar siyah. Evet, bakın bu vaziyetteyiz. Çorabın bu tarafını yapıyoruz arkadaşlar. Şurasını yapıyoruz.
Biraz ilerleteyim. Evet arkadaşlar, topuğu kestik bu vaziyette. Şimdi bu da burada bilek oluşacak. Şurası sekiz sıradan oluşuyordu. dört tanesini önceden yaptık. dört tanesini de topuğu kestikten sonra yaptık. Bura bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamızda bu vaziyette. Yani şu model bittikten sonra şu, ondan sonra bir, ter, bir siyah bir beyaz olan modeli attım. Sonra arkadaşlar sütuna geçiyorsunuz tekrar şu şeritlere. Bunda bir tane beyaz, bir tane siyah, bir beyaz, bir siyah. Bunu da istediğiniz kadar yapın. Yani devam edeceksiniz bu şekilde. Ondan sonra ben biraz sadece düz beyaz yaptım. En sonda arkadaşlar lastik biliyorsunuz arkadaşlar. Lastik nasıl oluşur? Bir ters bir düz, bir ters bir düz yaparsınız siyahla. Ondan sonra da ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapın arkadaşlar. Ne kadar uzatmak istiyorsunuz. Burayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Çorap olsun bileğe kadar daha fazla da uzatabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Arkadaşlar ben bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu çorap e, anlatımını. Bence bu kadar yapan gerisini de yapar. Görüşürüz Allah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çorabımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki bölümde eldiven yapacağız arkadaşlar. beş parmak, beş şişle beş parmak eldiven yapacağız. Hazırlanın, iplerinizi, beş şişinizi yanınıza alın ve hep beraber eldiven örelim. Kış geldi, havalar soğuk. Çocuklarımızın ellerine eldiven giydirelim. Görüşürüz canlarım.